Rusya-Ukrayna savaşını yakından takip eden Doktor İsmet Konak ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Sayın Konak merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Savaşı çok yakından takip ettiniz. Dosyamızda kısmen vermeye çalıştık ama sizden özellikle bu büyük yıkıma yol açan savaşın, on sekiz aydır devam eden savaşın kısa bir özetini istersek, e, nedir öne çıkan bu çatışmada, bu savaşta Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan bu tabloda?
Evet. E burada artık şu öne çıktı. Şimdi normalde Rusya aslında planladığı gibi, Rusya'nın planladığı gibi olmadı. Nasıl olmadı? Bütün Ukrayna'yı aslında işgal etmek istiyorlardı. Fakat bu gerçekleşmedi. Ve savaş içerisinde özellikle Eylül iki bin yirmi ikiden beridir ki Rusya sürekli geriye doğru çekiliyor diyebiliriz. Yani sahada artık Ukrayna ordusunun biz ilerlediğini görüyoruz. Rusya'da bir ricat söz konusu. Ee, burada tabii şu ortaya çıktı. <clears throat> Batılı devletlerin, özellikle Batı bloğunun bu savaşta, bu savaşı bir fırsat olarak e, kullandığını biz görüyoruz. Çünkü Ukrayna'ya ciddi bir silah sevkiyatında bulundu şu ana kadar. Batılı şirketler bu savaş üzerinden ne yapıyorlar? Ciddi gelir elde ediyorlar. Ee, mesela Almanya'da Rheinmetall diye bir şirket var. <clears throat> Bu şirketin biz Ukrayna içerisinde oldukça cevval olduğunu görüyoruz. Şirketin mesela C E O'su var, Armin Papperger. E, o Ukrayna'yla çok yakın e, temaslar geliştiriyor. Yine A B D burada ciddi bir şekilde silah sevkiyatında bulundu. E, milyarlarca dolarlık para gönderdi. Yani ne yaptı burada? Savaş kazanının altına aslında odun attı Batı bloğu, bunu söyleyelim. Fakat Putin rejimi bir noktada burada e, tuzağa düştü diyebiliriz. Zaten Batı'nın bir amacı vardı. yirmi birinci yüzyılda Rusya'yı parçalama, atomize etme amacı vardı. Yani Rusya'nın periferisindeki bütün devletleri yanına çekme ve bu şekilde Rusya'yı ne yapmak? Periferi, şey, paralize etme amacı vardı. Putin bunu çok iyi bence okuyamadı. Burada bir bataklandı, bataklığa saplandı diyebiliriz. Çünkü şu an ele geçirdiği topraklar, yani Donetsk olsun, işte Lugansk olsun, Zaporojye olsun, Harkov gibi bölgelerde sadece Rusya orayı koruma amaçlı hareket ediyor. Daha ilerisine gidemiyor. Ne yapıyor? İşte Ukrayna'nın diğer kentlerini havadan sadece bombalıyor. Fakat bunun karşılığı nedir? Yani şeydeki askeri literatürde bulutlara kurşun sıkmaktır. Yani bu son derece amaçsız. <clears throat> Onu söyleyelim. Burada Ukrayna, e, Ukrayna'yı son derece ürküten, yani ürküterek caydırmaya çalışan bir Rusya örneğiyle karşı karşıyayız. Şimdi Ukrayna ne yaptı? Biraz daha tabii son dönemde baktığımızda taktik değiştiriyor. Normalde şu an Melitopol'de ilerleyen bir Ukrayna ordusu var. Ancak yavaş ilerliyor. Yani çok hızlı ilerlemiyor. Ve yeni bir taktik geliştirdi Rusya'ya karşı. Bir nevi aslında misilleme yapıyor. Ee, Ukra- Rusya içerisindeki bazı kentleri mesela havadan bombalıyor. Nelerle? İşte dronlarla veya insansız hava araçları, hava araçlarıyla işte bombalıyor. Burada ne yapmaya çalışıyor? Şunu söylüyor Rusya halkına, diyor ki yani bizim halkımız bütün bu e, cefayı çekiyor, bütün bu eziyeti çekiyor, bu acıyı çekiyor ama biraz da siz çekin, bunu söylemeye çalışıyor ve aynı zamanda Rus halkında Putin'e karşı bir öfke yaratmaya çalışıyor. Gelinen nokta bu. Şimdi savaşın bundan sonraki safhasında neler olabilir? Aslında biraz...
Savaşın bundan sonraki halini konuşmadan önce belki araya girerek e, özellikle Türkiye'nin durumunu sormak istiyorum. E, tüm dünya Rusya'ya karşı birleşti.
Hı hı.
Bir ambargoya girdi. Çok ciddi yaptırım kararları aldılar. Ama Türkiye görünen o bir NATO üyesi olarak bu yaptırımları e, boşa çıkaran biri oldu. Bir de e, yeni bir e, gelişme, yirmi beşinde Hakan Fidan Ukrayna'ya gitmişti. Rusya'ya da gidecek bugünlerde. Daha ilginci, henüz resmi olarak açıklanmadı sanırım ama çok kısa süre içerisinde Erdoğan da tam dördüncü kezdir üst üste Rusya'ya gidecek.
Hı hı.
Bunu Türkiye dışarıya Rusya-Ukrayna savaşını bitirmek için barış girişimi olarak açıklıyor ama işin aslı ne ve Batı Türkiye'nin niye ambargoyu delmesine bu kadar rahat yanaşıyor ya da ses çıkarmıyor ya da alttan alıyor?
Evet, yani tabii Batı aslında burada e, bir nevi bu ambargonun delinmesiyle bazı batılı şirketler e, kar da elde ediyorlar. Onu söyleyelim. Yani normalde baktığınızda sürekli bir ambargo var, yaptırım var. En azından kamuoyuna öyle bir açıklama var. Ama mesela son iki yıllık süreçte bir bakıyoruz ki A B D Rusya'dan özellikle uranyum almış. Burada ne yapacaktır? Türkiye'yi bir şekilde bir üs olarak kullanmak istiyor bazı batılı şirketler, çünkü bu yaptırımlardan aslında çok da hoşnut değiller. Onu da bilmek lazım. Yani hem petrolde olsun hem de tahıl ürünlerinde olsun mesela.
Çünkü bu yaptırımlar arttıkça Rusya'da bazı misillemeler yapabiliyor. Mesela tahıl anlaşmasından ne yaptı? Çekildi. Yani şimdi bu ilerleyen süreçte ne yapacaktır? Dünya üzerinde bir kriz yaratabilir. Global bir kriz yaratabilir. Bu Batı'yı da etkileyecektir. Çünkü dünyanın şu an yüzde yirmisi Rusya'dan biliyorsunuz tahıl alıyor. Bu açıdan bu nedir? Oldukça etkili. Ve burada Türkiye'yi ne yapacaktır? Bir arabulucu olarak sık sık Batı kullanmaya çalışıyor. Normalde aslında <clears throat> bakarsanız Ukrayna'yı Batı yani NATO'ya dahil etme sürecini dahi başlatabilir ancak başlatmıyor. Çünkü hala Türkiye'yi burada kullanmak istiyor. Yani dahil etse ne yapacaktır? Türk askeri de bir şekilde bu savaşa dahil olacaktır. Fakat Türk askerinin bu savaşa dahil olması demek savaşın başka bir boyuta geçmesi demektir. Bu açıdan ne yapacak? Türkiye'yi kullanacaktır burada. Türkiye'nin de böyle bir, yani bu savaşta arabulucu olma veya savaşta denge sağlama noktasında da bir ihtiyacı da var aslında, onu da söyleyelim. Yani çünkü o bölge ne kadar çok kargaşa çıkarsa o bölgede bu Türkiye'yi etkiliyor. Türkiye'nin ekonomisini de etkiliyor. Mesela Türkiye Rusya'dan hem tahıl ürünlerini alıyor hem işte yakıt üzerine yani petrol alıyor, bunun gibi diğer ürünleri işte ithal ediyor. Ne yapacaktır? Bu Türkiye'yi de etkiliyor. Bir an önce bu e, Türkiye infialden, bu darboğazdan çıkmak istiyor. Bu açıdan e, şu anki pozisyondan Batı memnundur diyebiliriz.
Peki Rusya e, Türkiye'nin bu tablosunu biliyor ve buna rağmen Türkiye ile çok ileri düzeyde de ilişkiler geliştiriyor. Rusya'nın bundan çıkarı ne?
Evet, şimdi Rusya'nın tabii bundan çıkarı yüksek. Rusya'nın çünkü siz de biliyorsunuz Türkiye'de yatırımları var. E, yani daha önce de biz bahsettik. Mesela Akkuyu Nükleer Enerji Santrali var. Yine Karadeniz'i Türk Akımı Projesi için kullanıyor. E, bunun dışında Türkiye'ye ciddi bir tahıl satışı var. E, Rusya bunun dışında oligarklara karşı uygulanan bir yaptırım var. Yani Putin'in çevresindeki oligarklar için Türkiye bir aynı zamanda yatırımdır, yatırım alanıdır, piyasadır, bir üstür. E, mesela e, şey Prigojin kalkışması esnasında Putin'in yanındaki birkaç oligark, yani mesela Vladimir Potanin Türkiye'ye gitmişti, oraya sığınmıştı. İşte Abramovich Türkiye'ye gidiyor, yatırımlarını Türkiye'ye yapıyorlar. Yani şu ortamda Rusya için nefes alınacak tek yer, tek pencere biz Türkiye'dir diyebiliriz. Bu açıdan
Ama bu tabloya rağmen sürekli Rusya'ya gidip sürekli Putin'den randevu talep edip onunla görüşmek isteyen Türkiye, Erdoğan, Putin de bu konuda sanki çok ağırdan alıyor.
Evet, ağırdan alıyor ama ağırdan almasının sebebi son gelişmeler diyebiliriz. Mesela Türkiye, İsveç ve Finlandiya konusunda ilk önce hani biz taraftar değiliz dedi işte NATO üyelik konusunda, fakat sonraki süreçte kabul etti. Bir de <clears throat> beş generali teslim etti Ukrayna'ya. Normalde Rusya ile yapmış olduğu ikili anlaşmaya aykırı orada hareket etti. Böyle yapınca Rusya'da bir misilleme yaptı. Tahıl anlaşmasından çekildi. Yani hala aslında karşılıklı restleşmeler de var, onu da söyleyelim.
Evet.
Birbirlerine çok fazla güvenleri de yok. Fakat birbirlerine ihtiyaçları da var. Biraz pragmatist hareket ediyorlar. Onu söyleyelim.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Özellikle e, Prigojin'in ölümüyle birlikte çok şey konuşuldu. E, bir kalkışmadan söz ettiniz siz de zaten biraz önce. E, Wagner kalkışmasından ve hemen ardından e, Prigojin bir uçak kazasında öldü.
Hı hı.
Aslında Rusya için alışkın olmadığımız bir tablo değil ama sizin kanaatiniz ne? Prigojin'in ölümü kime yaradı?
Şimdi Prigojin ölümü şöyle, e, Ukrayna'ya da yaradı diyebiliriz. Çünkü bu Rusya'da bir kargaşa olarak gözüktü. E, o cephede savaşan bir Rusya var, Rus askeri var. Bu Rus askerin psikolojisini etkiler. Bu bir. İkincisi, Putin şimdi ülke içerisinde halkla olan bağını biraz da aslında bu suikastla birlikte kuvvetlendirdi diyebiliriz. Çünkü Putin halkın gözünde bir bereket tanrısı gibi. Yani aralarında bir kutsal evlilik var. Bu evliliğe zarar gelmesini istemiyor. Onu söyleyelim. Prigojin aslında bu evliliğe zarar vermişti. Ve ne yaptı? Bir şekilde onu imha etti. Onu imha ederek aslında Rus halkına şunu söyledi. Ben hala sizin burada ikonunuzum. Yani sizin o çok büyüttüğünüz tabuyum. Benim tanrısal buradaki durumum devam ediyor. Ben ilahım. Bunu söyledi. Ülke içerisinde bu suikastle pozisyonunu tahkim etti diyebiliriz. Ama cephede bu farklı yansıyabilir. Çünkü cephede asker kendi ülke içerisindeki durumuna bakar. Oradaki kargaşadan etkilenebilir. Askerin psikolojisini etkiler. Yani Rusya'nın da bir taraftan e, Ukrayna'nın da burada lehine olan bir durum var. Rusya'da yaşanacak her kargaşa Ukrayna'ya biraz da moral verir diyebiliriz.
Ukrayna'yı sevindiren durum Rusya'yı da sevindirdi, öyle mi demek lazım?
Öyle bir noktaya geldi, evet.
Evet, savaşın da öyle ilginç bir yanı var herhalde. Çok teşekkürler Sayın İsmet Konak. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.